Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Burası Uhud. Karşımızda bulunan e, kabristan Hazreti Hamza Efendimizin de bulunmuş olduğu ve Uhud Harbi'nde şehit olan nice sahabelerimizin, efendilerimizin e, bedeni şeriflerinin bulunmuş olduğu kabristan. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Uhud muharebesinden kısaca bahsetmek gerekirse, e, bu mescidin arkasında bulunan tepe, dağ Uhud Dağı'dır. Bu şekilde e, buradan böyle devam eder. Burada da büyük bir şekilde devam eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sırtını buradaki dağın e, yamacına verince önü bu tarafa doğru dönmüş oldu. Dolayısıyla müşrikler de e, bu cepheden Resulullah Efendimizle savaşmak üzereydiler. E, savaş üzere e, hazırlıklar bittiği zaman da Resulullah Efendimiz hemen Uhud'un karşısında olan Ayneyn Tepesi küçük bir tepe halinde kalmış. Daha önceden büyük bir dağ gibiydi. E, bu tepeye elli okçu yerleştirdi Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz savaşta galip de çıksak, mağlup da olsak yerinizi asla terk etmeyin buyurdu. Ee, Sahabe-i Kiram efendilerimiz de savaşta galebe çalarken kafirler kaçmaya başladılar. Bu sebeple ganimetlerini bırakarak, yani kılıçlarını, kalkanlarını, atlarını, develerini, e, kıymetli eşyalarını bırakarak kaçmaya başlayınca Müslümanlar ganimet e, toplamaya başladığını gördüler. Bu sefer elli okçu da baktı ki e, Müslümanlar savaşı kazandı, ganimet toplanıyor, artık iş bitti, biz de inelim, istikakımızı, hakkımızı alalım dediler. yedi tane sahabe, kırk üç tane sahabeye karşı geldi. Yapmayın Resulullah, terk etmeyin dedi. Galip de gelsek, mağlup de gelsek terk etmeyin dedi. Ancak onlar savaş kazanıldığından çok emin olduklarından oradan indiler. Resulullah'ın o sözünü terk etmiş oldular. O Ayneyn Tepesi'nin arkasında bulunan Halid bin Velid Hazretleri, daha önce Müslüman olmadığı zaman da komutasında iki yüz elli tane atlı düşman birliği vardı. Ee, Müslümanlar savaşı kazandığını görüp, düşünüp, kafirlerin üzerine yönelip ganimet toplamaya başlarken e, Halid bin e, Velid Efendimiz, tabii o zaman Müslüman değil, ordusuyla beraber iki yüz elli kişilik birliğiyle beraber Müslümanların üzerine yürüdüler. Bu sefer arkadan Müslümanların içerisinden girdiler. Tabiri caizse neredeyse hiçbir Müslüman kalmayacaktı. Çünkü Müslümanlar kılıç kalkan bırakmış, ganimet toplamaya başlamıştı. Bu Ayneyn Tepesi'nde kalan yedi kişi de o Halid bin Velid'in ordusuna ok attı ama tabii ki güç getiremediler sayılarının azlığı neticesiyle. Bu sebeple bu tepeyi aştılar. Aşınca Müslümanları az kalsın yeryüzünden tamamen sileceklerdi. Bu sebeple Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dişi kırıldı. Burada bayağı bir sıkıntılar yaşandı. Ee, Müslümanlardan epey şehit olanlar oldu. Hazreti Hamza Efendimiz biliyorsunuz Vahşi radıyallahu anh şehit etmiştir Hint'in emriyle. Tabii ki Vahşi radıyallahu anh ve Hint sonradan Müslüman olmuştur. Bunlar da annemiz ve e, sahabe efendimiz olmuştur.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öldüğü haberi geldi. Müslümanlar çok hezimete uğradılar, çok üzüldüler, çok mahcup oldular, yıkıldılar tabiri caizse. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh da Peygamberimizin dişi kırıldığını görünce, e, takatten düştüğünü görünce onu omuzladı Peygamberimizi. Şu Uhud Dağı'nın hemen dibinde bir mağara var. O mağaraya götürdü. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh çok güzel ok atan bir sahabe efendimizdi. Gelen düşmanları okuyla savuruyordu. Ancak okları bitmesi durumunda yeni bir ok geliyordu. Melekler ona yeni bir ok getiriyordu. Rivayete göre giden oku getiriyorlardı. Başka bir rivayete göre yeni ok getiriyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada hiçbir sahabeye buyurmadığı sözü Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh Efendimiz'e buyurmuştur. At ya Sa'd, at ya Sa'd, anam babam sana feda olsun, at ey Sa'd diye buyurmuştur. Ve neticede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elhamdülillah burada e, o kafirlerin beklediği duruma e, gelmemiştir. Elhamdülillah Rabbim onu muhafaza etmiştir. Şuradan, e, şu kıssadan, şu ortamdan şunu anlamamız lazım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tek bir emrini bile terk etmek, muhakkak kazanılmış, zafere ulaşılmış bir savaşta bile mağlubiyete sebep oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her bir emri bu, bu derecededir, bu kıymettedir. Yani küçük görülmemesi lazım, hafif görülmemesi lazım. Bu sebeple Resulullah'ın bütün sünnetini ihya etmemiz lazım. Eğer Resulullah'a tam tabi olursak dünyanın hakimi oluruz. Yok, Resulullah'ın sünnetlerini basit görürsek, ya bu sünnettir deyip hafif görürsek, Uhud muharebesinde kazanılmış savaş nasıl mağlubiyetle sonuçlandıysa bizim de kazanma ihtimalimiz, imkanımız asla yoktur. Rabbim bizleri Habibi Muhammed Mustafa'ya tam tabi eylesin, onu sünnetinden ayırmasın. Rabbim hepimizi bu güzel mekanlara tekrar gelmeyi nasip eylesin, muvaffak eylesin. Gelmeyen kardeşlerimize de gelmeyi nasip eylesin. Rabbim şühedanın reisi Hazreti Hamza Efendimizin şefaatine nail eylesin. Arkasında bulunan e, sahabe efendilerimizin şefaatine nail eylesin. Başta Resulullah Efendimizin şefaatine nail eylesin. Rabbim bizleri Resulullah'ın sünnetine tam uymaya muvaffak eylesin. Kur'an-ı Kerim uymaya muvaffak eylesin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.